Şöyle şunu. Evet, cemiyetler. Şimdi cemiyetler <clears throat> azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler ve bu neydi bu böyle? Benim burada slaytlarım niye görünmüyor? Ha, tamam. Evet. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler ve milli varlığa düşman cemiyetler olarak ikiye ayırıyor. Zararlı cemiyetler. Bir de tabii cemiyetler yararlı cemiyetler olarak ayrılıyor. Şimdi zararlı cemiyetleri aslında konuştuk biz, öyle değil mi? Tekrar edelim. Bu nedir? Bunlar Bizans İmparatorluğu'nu kurmak amaçlı Mavri Mira Cemiyeti. Zaten Bizans Devleti'ni yeniden kurmayı. Megala İdea. İdea zaten idea, aynı kelimeden. Yani fikir, düşünce, ülkü gibi. Megola ne demekti? Büyük. Büyük ülkü, büyük düşünce, büyük fikir gibi. O da eşittir Bizans İmparatorluğu'nu. Rum Patrikhanesi ve Yunan hükümetinden yardım görmüştü. Evet, Yunan hükümeti zaten Fener Rum Patriği de arkadaşlar her zaman bu cemiyetlere maddi manevi destek verdi. Hatta ilk Rum isyanı çıktığında Mora'da, Atina'da ilk Rum isyanı çıktığında 2. Mahmut bunun sorumlusunu Patrik olarak düşünmüş ve onu Sultanahmet'te astı. Yani düşünsene 2. Mahmut'un direkt astı yani. Hani böyle benim aklım hayalimi almıyor. 2. Mahmut biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim gibidir. Pontus Rum Cemiyeti çokça seçimlerde duydunuz. Pontus Pontus lafını bir çirkin bir şekilde duyduk tabi. Ama yani bunlar da işte Doğu Karadeniz'de bir Pontus Rum devleti. Aslında bunlar var ya, Trabzon Rum İmparatorluğu'nu yeniden canlandırmak gibi düşünün şeyde. Ne bileyim ben işte Rize, Trabzon, Ordu, Artvin o çizgi. Aslında Doğu Karadeniz bölümü yani o sadece Trabzon değil. Trabzon en büyük kent olduğu için başkentleri orası. Yoksa yani şeyde işte Kadir Mısırlıoğlu vardı. Fesli bir tane. O zaten diyordu Yunan galip gelseydi keşke diye. Yunan galip gelseydi işte benim memleketi Trabzon onun. Benim memleketimde Rum devleti kurulacaktı. Şimdi onu demeye gerek var mı? Yok. O adam zaten söylüyor. Ondan sonra Kordos Cemiyeti. Ben bunu yıldız atıyorum. Kordos Cemiyeti karşımıza gelebilir. Kordos. Bu da göçmen cemiyeti aslında. Yani Avrupa ve Yunanistan'dan kimleri getiriyor? Rumları getiriyor. İzmir, Batı Anadolu, Trabzon, İstanbul, Trakya gibi stratejik yerlere, yani Rumlar açısından stratejik çünkü orada Rumlar var. Özellikle de İstanbul'a yığıyor. Nüfusu arttıracak ki Rum nüfusunu daha sonra diyecek ki burada Rumlar çoğunlukta diyecek. İşte Türkler Rumları katlediyor falan. Böyle şeyler söyleyecek. Ama bunun tabii ya ben size bir şey soracağım ya. Bir dakika aslında şimdi aklıma geldi. Bu cemiyetler yasal mı? Onu söyleyiniz. Bu cemiyetler yasal mıdır?
Bilmiyorum, belki şeyde söylemiş olabilirim. Cemiyetler yasal mı? Niye cevap gelmiyor? Yok musunuz? Yani ben boşa mı konuşuyorum arkadaşlar? Nokta falan koyun. Fikrim yok diyen nokta koysun. Yasaldır. Fikrim yok. Haydar da telefondan giriyor. O da fikri yok herhalde. Sevde tebrik ederim, yasaldır. Aslında bu şey değildir arkadaşlar. Yani işte Pontus Rum Cemiyeti madde 1 Osmanlı'yı yık, madde 2 Türkleri öldür, madde 3 Trabzon Devleti'ni kur falan. Böyle bir şey yok. Yani orada işte Trabzon ve çevresinde yaşayan Rumların kültürel gelişmesini sağlamak amacıyla kurulan bu kâr amacı gütmeyen dernekler falan diye hani bu şekilde aslında faaliyet gösteriyor. Anlatabildim mi? Ama bunların, bu cemiyetlerin gizli faaliyetleri tabii o az önce söylediğim şeyler yani. Mesela Amasya'da Merzifon ilçesinde Amerikan Koleji var. Şimdi Allah günah yazmasın ama Amasyalılar da küsmesin, lakin hani orada niye Amerikan Koleji kuruluyor? Ya biri bana açıklayabilir mi bunu? Orada ne yapacağız? Atomu mu parçalayacağız yani? Hani ne şey var orada, Protestanlığı yaymak için açtı onu. Mahzenine bir bakıyorlar. Milli mücadele işte döneminde artık şeyde bir şey, taramalı tüfekler falan çıkıyor. Yani bunu ne yapacaksın sen? Kendimizi koruyacağız diyor. Taramalı çocuklar yani taramalı tüfek mi alacak eline yani? Tabii o Rumlara, Rum cemiyetlerini orada şey yapıyorlardı. Yardım ediyorlardı. Bu kadar basit. Şu bir soruyu çözer misiniz? Yararlı ben karıştırdım ya. Cemiyetleri bitirdik mi? Yararlı cemiyetleri falan işledik galiba. Kilikyalılar. Güzel. Kilikyalılar Cemiyeti arkadaşlar yararlı cemiyettir. Kilikyalılar işlemedik mi yararlı cemiyetleri? Tamam, bir saniye o zaman. Bunları işledik. Ben hatırlıyorum. Ama yararlı cemiyetleri işte şimdi tamam, yararlı cemiyetler. Vakit kaybetmeyelim orada. Tamam. Aslında yararlılar daha kolay. Yararlı cemiyetler niye daha kolay? Çünkü zararlıları bildiğin anda direkt karşısına koyacaksın. Trakya Paşaeli'de kimlerle mücadele edeceğiz? Ermenilerle mi? Hayır. Trakya, Yunanistan, Edirne işte. Yani Yunanistan'a yakın olduğu için Rumlarla mücadele ediyorsun. İzmir Müdafaa Hukuk Rum cemiyetleri mücadele. Red İlhak Cemiyeti ilhakı red. Aslında İzmir'in Yunanistan'a katılmasını reddediyor. İlhakını reddediyor. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Zaten Şarkı Anadolu ya da Şark Doğu olduğunu biliyorsun. O da eşittir Ermenilere karşı, yani Doğu Anadolu'daki Ermeni çetelerine karşı arkadaşlar mücadele ediyor. Efendim Trabzon Muhafaza-i Hukuki Milliye ya da Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti diyebilirsin. Bu da Pontusçu Rumları arkadaşlar. Orada ne yapıyor? Bastırmaya çalışıyor. İşte.
Ben önemsediğim cemiyet bu. Diğerlerinin hepsi çıktı ama Hukuk Vatan Cephesi. Şimdi bu soru şöyle gelecek sana. Bu cemiyeti sormadılar. Biliyorsunuz benim huyumdur. Sorulmayana bir tık daha eğiliriz. Sorulanı geçmeyiz ama sorulmayanı bir tık daha eğiliyoruz. 5 Kasım 1919'da bizzat Atatürk'ün Sivas'ta kurdurduğu cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Bundan kaçış yok. Bu Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Yani burada tabii Atatürk özellikle arkadaşlar söylüyor. Kadınlar da artık dayanışmada bu mücadelede efendim rol alacaktır diye. Efendim şimdi geldik Milli Müdafaa Mim grubu ya da Gizli Karakol Cemiyeti. Bunlar Gizli Karakol Cemiyeti ya da Mim grubu İstanbul'dan Anadolu'ya silah sevkiyatını sağlamaktadır. Bu. Peki bunu tabii bir soru üzerinden de aslında pekiştirmek istemekteyim. Müsaade ederseniz o soruyu sormak istiyorum efendim. A. Trabzon, B. Samsun, C. Biliyorsunuz Zonguldak, D. İnebolu, E. Batum. Evet, aşağıdaki bölgelerden hangisi milli mücadele döneminde ikmal limanı olarak kullanılmıştır? Çözünüz, fikriniz yoksa nokta koyunuz. Ama çözerseniz de doğru cevabı bizimle paylaşınız. Doğru düşündüğünüz cevabı. D var, İnebolu. Başka Sevde, Haydar ve Gonca Gül ne diyor? B var. Haydar bugün bizimle şey etmiyor. Şimdi bu soruyu çözer, bu çıkmış sorudur. Çıkmış soruyu ben size aslında yansıttım burada. Şu rengimi değiştirmek istiyorum. Trabzon, Samsun, Zonguldak ve Batum arkadaşlar stratejik bölgelerdir Osmanlı Devleti'nin. Trabzon Limanı Doğu Karadeniz'i nereye bağlı? Hadi bakayım ekonomik coğrafyadan, bölgeler coğrafyasından bana bir şeyler söyle. Coğrafya dersini test edeyim. Trabzon Limanı Doğu Anadolu, o Doğu Karadeniz'i nereye bağlar? Hangi ülkeye? Hangi ülkenin ticareti Trabzon Limanı'ndan gerçekleşiyor? Özellikle de Orta ve Yeni Çağlar'da.
Evet. Ben söyleyeyim. Geciktiniz. İran. İran'dan gelen ipekler arkadaşlar Trabzon limanından Kırım'a giderdi. Ya da işte Trabzon'dan orada şey olarak karadan gitmek istemeyenler denizden İstanbul'a gider, oradan geri Avrupa'ya gider. Karadan gitmek isteyenler işte Kırşehir, Ankara, efendim Bilecik, Bursa üzerinden giderdi yine İstanbul. Yani İstanbul önemli bir liman burada gördüğünüz gibi. Samsun sevgili arkadaşlar. Samsun da yine stratejik bir bölge. İngilizler tarafından işgal ediliyor. Zonguldak'ta ne var? Taş kömürü var. Taş kömürü arkadaşlar çıktığı için stratejik bölge. Batum liman önemli bir liman. Kafkasya'yı elinde tutarsın. Gürcistan taraflarını stratejik bölge. Ama İnebolu stratejik bölge değil. Neden öyle? Aslında İonopolis antik dönemlerden beri biliniyor ama arkadaşlar çok zor bir yer. Yani Kastamonu'dan gideceksin, Küre Dağları'na çıkacaksın, bir daha ineceksin, bir daha çıkacaksın. Yani oradan İstanbul'dan getirdiğin silahların oraya nasıl götürdün? O çok zor bir iş. O nedenle İnebolu burada ikmal limanı olarak kullanılmıştır. Anlaşıldı mı? Durum bu. Çıkmış sorudur. 2014 lisans KPSS. Hakikaten de oradaki insanların böyle bir şeyi vardır. Ağırlığı vardır. O nedenle bu kasabaya İstiklal Madalyası verilmiştir. Oldu mu sevgili arkadaşlar? Bence bu soru yine karşımıza çıkabilir, biliyor musun? Öncülü olarak çıkabilir. Yani bak coğrafya bilgin de biraz şey yapıyor. Zaten bir şey söyleyeyim mi? Coğrafyada sana şey anlatmıyorlar mı? Böyle hani Batı Karadeniz bölümünde iki böyle sıra sıra dağ var. O yüzden Batı Karadeniz bölümü çok da gelişmemiştir falan derler böyle. Çok böyle büyük bir kent var mı Batı Karadeniz bölümünde? Yok. Bir Samsun yok. Bir Trabzon yok. Anladın mı? Ha neden sonra gelişti? Taş kömürü. Yani o Zonguldak'tan taş kömürü çıkınca bir şey demir çelik sanayi kurdular oraya zor bela. Efendim orada demir yolu da çektiler. İşte Atatürk döneminde. O şekilde bir şeyler oldu. Ama çok o dağlar yer şekilleri nedeniyle gelişmemiştir orası. Evet. Bu uzun açıklamadan sonra devam edelim. Ha, gizli karakol Mimmi Mine ne yapıyor? Gizli faaliyet yürütüyor. İstanbul'dan silahları kaçırıyor. İnebolu üzerinden Kastamonu, Çankırı, Ankara'ya geliyor. Bu yolda İstiklal yolu oluyor.
Bir cemiyet var ki şunu söylüyor. Mücadeleyi ulusal hale getireceksiniz. Bütün cemiyetler bölgesel. Böyle şey olmaz. Bu işte Trabzon Müdafaa Hukuk, bu ülke diyor Doğu Karadeniz'den müteşekkil değil. Doğu Anadolu'dan müteşekkil değil. Batı Anadolu'dan müteşekkil değil. O nedenle vatan bir bütündür diyor. Yani mücadele edeceksen bütün ülkeyi kucaklayacaksın falan hani. Ondan sonra bunu tabii yaparken ordu mu yok? Yok olsun, olmasın. Sen silahlanacaksın. Kuvayi Milliye'yi oluşturacaksın diyor. Kuvayi Milliye terimini kullanan ilk cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Bu soru gelecek sana. Tamam. Aynı zamanda şunu söylüyor. Diğer cemiyetlerden farkı demiş Türk milletinin basın ve yayın yoluyla mücadele edeceksiniz diyor arkadaşlar. Basın ve yayın yoluyla mücadele edeceksiniz. O zaman soru şöyle gelecek. Doktor Esat Işık tarafından İstanbul'da kurulan Kuvayi Milliye terimini ilk kullanan cemiyet aşağıdakilerden hangisi ya da mücadelenin basın ve yayın yoluyla da sürdürülmesi gerektiğini belirten ve İstanbul'da kurulan işte Doktor Esat Işık falan aşağıdakilerle hangisidir diye soru sana gelecektir. Evet. Milli cemiyetlerin ortak özellikleri. Evet doğru, bir milliyetçilik duygusu var, Türklük bilinci var. Ama bölgeseller, yani Milli Kongre hariç. Böyle bir yorum sorusu gelebilir. <clears throat> Basın yayın yoluyla mücadele etmişlerdir ama bunun yetersizliğini gördükten sonra tabii silahlı mücadeleye geçiyorlar. Sivas Kongresi'nde birleşecekler, zaten konuşacağız onu. Asla bir yeni bir devlet kurma düşüncesi yok. Sadece Trakya Paşaeli Cemiyeti var. O da zararlı cemiyet gibi düşünmeyin. İstanbul hükümeti bize karşı bizi korumazsa o zaman biz de kendimizi müdafaa etmesini biliriz diyorlar. Yani İstanbul'u reddediyoruz. Biz cumhuriyeti kuracağız falan, ulusal egemenlik, laiklik falan diye dertleri yok. Yani ulusal bağımsızlıktan yana tavır koyuyorlar kesinlikle.